Kardeşler, Ebu Hureyre radıyallahu anh buyuruyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün sabah veya akşam vaktinde bir gün ashabının topluca oturduğu bir zeminde buyurmuş ki, içinizden bugün oruca niyetlenen var mı demiş. Sadece Ebu Bekir, ben oruçluyum ya Resulallah demiş. Bugünkü cenazelere katılan var mı diye sormuş. Yine Ebu Bekir, benim ya Resulallah demiş. Bugün bir fakirin kapısına yemek götüren var mı demiş. Ben götürdüm ya Resulallah demiş. Bugün bir hasta ziyaret edip ona moral veren var mı diye sormuş. Onu da yaptım ya Resulallah demiş. Ne sayıyor? Oruç, cenaze, fakire yemek vermek, hastaya moral vermek. Buyurmuş ki eh, eh, bunları kim yaptıysa o cennetliktir buyurmuş. Bunları kim yaptıysa o cennetliktir buyurmuş. Ne çıkarıyoruz buradan? Cenneti pazarlıyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Cennetin faturalarını gösteriyor. Oruç, imanın, İslam'ın, Allah'a kul olmanın direklerinden biri. Anladık. Cenaze, büyük insanlık görevi zaten. Ama bir fakirin kapısına yemek götürmeyi Allah için oruç tutmak gibi sayıyor. Bir hastayı ziyaret edip ona hastalandıktan sonra toplumdan kopmadığını ve içimizden biri olarak hala hatırlandığını hissettiren, hastaya moral veren birisine eh bunlar cennetlik işler buyuruyor.